Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine muazzam bir manzarayla karşı karşıyayız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi diskus balıkları yavrularını yüzmeye alıştırıyor. Diskus balıklarının zaten en güzel özelliği de yavrularına çok iyi bakabildikleri yani. Görüyorsunuz arkadaşlar, biraz pahalı balık ama bakımı da aslında çok fazla zor değil. Tabii ki bakmasını bilmiyorsan, yeterli bilgi yoksa e, kesinlikle tavsiye etmem. Ama bakımı da o kadar da zor değil. Yeter ki akvaryum koşulları, su değerleri, bakım koşulları, yemini, suyunu, ilacını hepsini e, nasıl, ne zaman vermeniz gerektiğinizi bilmeniz gerekiyor. Yani diskus hakkında yeterli bilgiye sahipseniz diskus bakabilirsiniz. Mükemmel balıklar. Gerçekten herkese bakımını da tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel de renkleri var. Arkadaşlar şimdilik videomuzu sonlandırıyoruz. Bir sonraki bomba videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.